Yozgat Personel Eğitim Merkezi'nde düzenlenen ikinci grup yeni atanan zabıt katiplerine yönelik hizmet içi eğitim programına katılan zabıt katip arkadaşlarımızla muhabbet edeceğiz. Efendim, kurumumuza hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız ve memnuniyetiniz hakkında bilgi alabilir miyiz?
İsmim Adil Akan. Mersin Adliyesi'nden e, adliyesinde çalışıyorum. Asliye Ceza Mahkemesi'nde. Aslen Anamurluyum, evliyim. Bir kızım bir oğlum var. Kuruma e, ilk gelişim çok güzeldi. Çünkü şöyle bir intiba vardı. İlk Yozgat Eğitim Personeli çıktı denildiği zaman Yozgat mı? Ankara var, Antalya var, Rize var, nasıl Yozgat gibi böyle e, tepkilerle karşılaşmıştım. O yüzden kısmen de aslında bir ön yargım vardı. Ama otogara indiğim andan itibaren bu ön yargım kırıldı. Şöyle, biz dördü yirmi geçe falan otogara indik ama servis normalde belli saatlerle diye yazılmıştı. Ve o saatin bir tık daha öncesinde geldiği için o ilk intiba benim için çok önemliydi. Yani bizden önce servis otogara gelmişti. Hani ilk intiba çok önemli derler ya, kuruma gelirken de bu e, önyargım kırıldığı için resepsiyona girdiğim andan itibaren tabii e, bu arada bütün e, hizmetli arkadaşlardan idareye kadar olan bütün personel için ayrıca teşekkür ederim güler yüz ve ilgiler için. Resepsiyona çok beklediğimin çok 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 üstün bir şekilde böyle e, yani beklendim aslında daha böyle altı aydı ama çok üstüne çıktı. Karşılama çok güzeldi. E, fizik ortam çok güzel. Tam bir beş yıldız otel konforuyla yani denk, hatta biraz daha üstün diyebilirim. Derslikler çok güzel. Hocalarımız birbirine çok değerli, kıymetli hocalarımız derse girdi. Gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Başta Başkan Beyimiz Mustafa Bey'e ve diğer bütün personellerine çok teşekkür ediyorum. Yani e, iş için bu eğitim gerçekten çok e, önemliymiş. Onu anladım. Hani kısmen gitmesen de olur gibi yorumlar almıştım. Ama şu an kendime daha böyle bir özgüven, daha işime yarayacak. Yani bu eğitim verilmesine çok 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 e, bakanlığımıza öncelikle teşekkür ediyorum.
E, fakat e, memleketin hiçbir şehri fark etmeksizin hizmet amacıyla e, askerdeyken İstanbul Anadolu Adliyesi'ne e, sınav için başvurdum ve bu sınavı kazanmak bana nasip oldu. Tabii ki e, sadece kıza, sınavı kazanmak da değil, e, halka hizmet etmek bana nasip oldu. E, Adalet Bakanlığı'nın e, bir aile olduğunu her zaman olaraktan bize hissettirmeye çalıştılar. Yozgat'a girdiğimiz ilk dakikadan itibaren her ne kadar iklim soğuk da olsa bizi karşılamalarında verdiği sıcaklık gerçekten ailenin ne kadar değerli olduğunu hissettirdi. Ee, biz bu verilen aile sıcaklığını adalet anlamında e, bize üzerimize düşen vazifemizi tam anlamıyla yapabilmemizin ne kadar kıymetli olduğunu hissettirdi. E, bizim aslında tek gayemiz e, Anadolu Adliyesi olsun ve diğer adliyeler olsun, hangisinin olduğu hiçbir önemi yok. Bize verilen görevin e, halka pozitif olaraktan yansıtılıp e, onları bir şekilde e, Adalet Sarayı'ndan mutlu bir şekilde ayırabilmek. E, Onun için e, Yozgat temelinde bize sunulmuş olan e, imkanların e, ne kadar kıymetli olduğunu ben bir daha anlıyorum. E, çünkü e, verilen eğitimler e, yeni başlayan bir e, zabıt katibi olsun, mübaşir olsun, mesleğin ne olduğu hiç önemli değil. Burada eğitim anlamında alabileceğiniz her şeyi vermeye çalışıyorlar. Tabii ki e, bu verme yükümlülüğünü onlar e, elinden gelinceye kadar vermeye çalıştıkları gibi bunu bizim de almamız gerekiyor. E, ben bu eğitimden e, sadece e, bize verilen belgeler üzerine olan eğitim olaraktan görmüyorum. Yani eğitim olaraktan da buraya e, insanlar gelmeyecekse bile buraya gelen her vatandaşın buraya özgü olan tandır kebabını, vakti varsa testi kebabını, ya kısacası ekmekle ilgili tüm lezzetleri burada bulabilirler. E, onun için e, Yozgat'a geldiğim için gerçekten memnunum. Yani ilk geldiğim intibadan ziyade gerçekten pozitif bir anı bıraktı bende. E, buradaki diğer çalışma arkadaşlarım diyorum ben onlara. Hepsi de Adalet Bakanlığı'nda çalışan e, memur arkadaşlar. Ama e, bize verilen hizmet e, memur arkadaşlıktan ziyade beş yıldızlı otelin verdiği bir imajdan gerçekten çok çok kötüye giden diyorum. Çünkü hem aile hissiyatını bize verdiler hem de hizmet anlayışının ne kadar üst seviyeye çıkarılabileceğini hissiyatını verdiler. Bunun için burada çalışan tüm ekip arkadaşlarıma, tüm memur arkadaşlarıma verilen hizmet için de teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca Adalet Bakanlığı'nın e, hem Yozgat'ta, Ankara'da, İstanbul'da şu anda açılma süreci olan Antep'te olan Adalet Eğitim Merkezlerinin daha da yaygınlaşmasının temellisinde bulunuyorum. Çünkü her şehrimizin güzel olduğunu bu Adalet Bakanlığı merkezleri bize hissettiriyor. Tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum.
Düşünceleriniz bizi ziyadesiyle memnun etti. Çok sağ olun. Ders arasında dinlenmekte olan kursiyerlerimizi yakaladık. Şimdi onlarla muhabbet etmek istiyoruz. Efendim sizleri tanıyabilir miyiz? Kurumdan memnuniyetiniz hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle <laughs> merhaba. İsmim Aziz Bilen. Gaziantep'ten geliyorum. Gaziantep Adliyesi'nde beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde zabıt katibi olarak görev yapıyorum. Aslen Kahramanmaraşlıyım. Ee, ben buraya gelmeden önce biraz tereddütlerim vardı. Ee, çölyak hastası olduğum için glutensiz beslenmem gerekiyor. Acaba oraya gidersem yemek problemi olur mu diye düşündüm. Ama e, mesleğe yeni atandığım için de <clears throat> bu hizmet içi eğitimi kesinlikle almam gerekiyordu. Buraya geldim, görevli personeller ile görüştükten sonra gereken hassasiyeti fazlasıyla gösterdiler. E, tüketemediğim ürünler olduğunda ayrı özel olarak yemek yaptılar. E, buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. Eğitim sürecine değinecek olursak e, çok güzel bir eğitim süreci geçirdiğimizi düşünüyorum. E, göreve yeni başladığımız için meslek hakkında çok bir bilgimiz yok. E, buradaki eğitimler sayesinde e, mesleğe daha çabuk adapte olacağımızı düşünüyorum. E, sosyal aktiviteler açıs- açısından birçok imkan bulunuyor. E, masa tenisi, bilardo, langırt, PlayStation, Bunlardan da e, fazlasıyla memnun olduk. E, diğer bir konu, biz e, Gaziantep Adliyesi'nden on bir kişi olarak geldik. E, buraya gelmeden önce birbirimizi açıkçası çok fazla tanımıyorduk. E, buraya geldik, yani tanıştık, onlarla samimi olduk. Sonuçta aynı adliye içerisinde e, beraber çalışıyoruz. Her birimiz farklı farklı birimlerde. Zaman zaman bazı noktalarda birbirimizle yardımlaşmamız gerekiyor. E, bu eğitim sayesinde bunun da daha kolay olacağını düşünüyorum. E, her şey çok güzel, çok memnun kaldık. E, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sayın Mustafa Özden Bey'e, değerli hocalarımıza ve diğer personellerin hepsine çok çok teşekkürler. Sağ olun.
Siz de sağ olun efendim, çok teşekkürler. Sizi tanıyabilir miyiz? Kurumumuz sizde nasıl bir iz bıraktı? Fikirlerinizi alabilir miyim?
Zaten gerekli açıklamaları Aziz arkadaşımız fazlasıyla yaptı. Ben kendimi tanıtayım. Harun Yıldız, Deniz'den geliyorum. Deniz Adliyesi beş Aylı Mahkemesi'nde görev yapıyorum. Daha yeni atandık. Ee, böyle bir çok hızlı bir şekilde personel eğitim için geleceğimi zannetmiyordum. Biraz kuşkularımız vardı açıkçası. Herkesin olduğu gibi. Ama bu kuşkularımızı yıktık. Ee, başta Adalet Bakanlığı, Personel Dairesi Başkanlığı, Yozgat Personel Eğitim Merkezi olmak üzere herkese teşekkür ediyoruz. Başkanımıza, siz personellere ve öğretim görevlilerine çok teşekkür ederiz.
Merhabalar efendim, kurumumuza hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz? Kurumumuz hakkındaki fikirlerinizi alabilir miyiz?
Merhabalar öncelikle. Ee, ben Mersin Erdemli Adliyesi'nden geliyorum. Müzeyyen Çelik. Ee, bu burası hakkında e, düşüncelerim genelde olumlu yönde. Ee, özellikle otogarda hiç soğukta bekletmediler. Serviste direkt aldılar buraya. Daha sonra çalışanların kendi arasındaki uyumu çok hoşuma gitti. Ee, bir de hepimiz aynı e, yeni atandığımız için ortak dertlerimiz oldu. Paylaştık birbirimizle. Ee, her türlü imkanı sağlamışlar tesisin içinde. Ee, ve özellikle özel teşebbüs değil de kamu kurumunda böyle güler yüz görmek beni çok mutlu etti açıkçası. Ee, teşekkür ediyorum.
Efendim kurumumuza hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz? Vaktinizi nasıl geçiriyorsunuz?
İsmim Cemal Demir, yirmi sekiz yaşındayım. İstanbul Anadolu Adliyesi'nde savcılık biriminde çalışıyorum. İlamat ve infazda. Yozgat'a açıkçası büyük bir önyargıyla geldik. Yani hem hava şartları olsun hem bulunduğu coğrafi konum olsun. Fakat geldikten sonra aslında bunların sadece gerçekten birer ön yargıdan ibaret olduğunu fark ettik. Malum hava şartlarından ötürü çok Yozgat'ı gezemedik fakat bulunduğumuz eğitim merkezi gerçekten beş yıldızlı bir otel ayarında yapılmış.
Onun dışında eğitimlerimiz e, sadece personeli eğitmek maksadıyla e, yapılmamış gibi duruyor. E, adliyelerin iş yükü çok fazla olduğu için e, aynı zamanda personeli e, motive etmek için de e, sanki düzenlenmiş birer eğitim programı gibi duruyor. En azından benim açımdan öyle geçti. E, gerçekten burada bize eğitim veren hocalarımız olsun, e, diğer bizimle ilgilenen e, çalışanlar olsun, inanılmaz bir şekilde güzel geçti günlerimiz. E, zaten eğitim merkezinde her şey mevcut. İşte spor salonundan, e, voleybol sahasından, masa tenisinden, PlayStation'ından. Yani insanın e, burada e, geçirdiği süre boyunca sıkılması e, çok mümkün e, olmadı açıkçası. Buna fırsat kalmadı. Böyle yani bu eğitimi bize e, sağlayan herkese, e, başta Personel Eğitim Başkanı olmak üzere çok teşekkür ederiz. Burada bize hizmet veren, e, odalarımızı temizleyen, eğitim veren hocalarımız, işte yemeklerimizi hazırlayanlardan tutun da herkese çok teşekkür ediyoruz. Gayet verimli, gayet başarılı bir eğitim süreci geçirdik.
Efendim Yozgat Personel Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Çocuklarınızın eğitim alanında geçirdiği süreyi verimli geçirdiğini düşünüyor musunuz? Fikirlerinizi alabilir miyiz?
Evet, çok çok güzel. Eğitim, burada hem eğitim alıyorlar hem oynuyorlar. Ama hocamız, Esra hocamız süper ve harika.
Evet.
Çok.
Nereden gelmiştiniz?
E, Bolu Gerede'den.
İsminiz?
Ben anneanne Havva Ohan.
Evet, memnun olduk efendim. Sizler, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Söke'den geldik biz de. Gülsüm Başaran. Ee, eşimle beraber geldik. Ee, çok memnunuz buradan. Ee, yani okuldan hiç kopmamış olduk. Ee, çok da verimli geçti bizim için. Çok sevdik. Bol bol eğlendik. Hiç sıkılmadık diyebiliriz.
Çok güzel efendim sizler.
Aksaray'dan geliyoruz. Eşimle birlikte geldik. Mine Selçuker ben. Ee, hanımefendinin dediği gibi okul hayatını bölünmemiş oldu. Çok verimli, çok güzel vakitler geçirdiler. Çok güzel etkinlikler yaptılar. Esra hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun efendim. Biz de teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.